Tebrikler! Sadece %1 bu videoyu doğru anda görecek. Eğer buradaysan bu tesadüf değil. Bunu görmezden gelme. Bugün hayatını sonsuza kadar değiştirebilecek çok önemli bir gerçeği paylaşacağım. Hazır mısın? Eğer hayatında aynı döngüleri tekrar tekrar yaşadığını hissediyorsan, hayallerine bir türlü ulaşamıyorsan, bilinçaltın seni farkında olmadan sabote ediyor olabilir. Bugün Joe Dispenza'nın bilimsel yöntemleriyle bu döngüyü nasıl kıracağını öğreneceksin. Gerçekten değişime hazır mısın? Bölüm 1: Gerçekliğimizi nasıl yaratıyoruz? Joe Dispenza'ya göre düşüncelerimiz biyolojimizi şekillendirir. Yani ne düşünüyorsak onu yaratıyoruz. Beynimiz her düşüncede belirli bir elektriksel sinyal gönderir ve bu sinyaller vücudumuzda kimyasal tepkimeler başlatır. Eğer sürekli stres, korku ve endişe içindeysek, beynimiz ve vücudumuz bu duygulara bağımlı hale gelir. Bu yüzden birçok insan hayatında değişim yapamaz. Çünkü bilinçaltı, alıştığı negatif kimyasalları tekrar tekrar üretmek ister. Düşüncelerimiz sadece zihnimizi değil, çevremizi de şekillendirir. Eğer bilinçaltımızı yeniden programlarsak, hayatımızı da değiştirebiliriz. Ama bunu nasıl yaparız? İşte Joe Dispenza'nın açıkladığı bilinçaltınızı yeniden programlamak için kullanabileceğiniz 3 temel adım. Bölüm 2: Değişimin 3 adımı. 1. Farkındalık kazanmak. Öncelikle hangi negatif düşünce kalıplarına bağımlı olduğunuzu fark etmelisiniz. Sabah uyandığınızda ilk düşündüğünüz şey ne? Kendiniz hakkında olumsuz mu düşünüyorsunuz? Geçmişte yaşadığınız olayları tekrar tekrar zihninizde mi canlandırıyorsunuz? Beyniniz, geçmişi hatırlayarak geleceğinizi şekillendiriyor olabilir. Ama unutmayın, farkındalık değişimin ilk adımıdır. 2. Yeni bir benlik yaratmak. Eğer eski benliğiniz sizi şu an bulunduğunuz noktaya getirdiyse yeni bir benlik yaratmanız gerekiyor. Joe Dispenza'nın önerdiği yöntemlerden biri her gün zihinsel prova yapmak. Yeni bir gelecekte nasıl bir insan olmak istiyorsunuz? O kişinin nasıl düşündüğünü, nasıl hissettiğini ve nasıl davrandığını hayal edin. Beyniniz bunu gerçek olarak algılar ve yeni sinir bağlantıları oluşturmaya başlar. Bilimsel çalışmalar gösteriyor ki, kişi yeni bir benliğe odaklandığında beynindeki nöron bağlantıları değişmeye başlıyor. Beyniniz bu yeni gerçekliği oluşturmaya başlıyor. 3 deneyiyle pekiştirme meditasyon, bilinçaltını yeniden programlamanın en güçlü yollarından biridir. Çünkü meditasyon sırasında bilinçaltınıza doğrudan erişebilirsiniz.
Joe Dispenza'nın önerdiği bir teknik, derin nefes alarak vücudunuzu rahatlatmak ve sonra bilinçaltınıza yeni inançlar yüklemektir. Örneğin, "Ben sağlıklıyım, bolluk içindeyim, sevgi doluyum" gibi olumlamalarla beyninizi yeniden programlayabilirsiniz. Bölüm 3: Zihinsel Dönüşümün Gücü. Şimdi sana bir soru. Eğer düşüncelerinin hayatını şekillendirdiğini biliyorsan, neden hala eski kalıplarına tutunuyorsun? Bugünden itibaren her sabah yeni bir benliğe uyanmak için kendine 10 dakika ayır. Gözlerini kapat ve hayalindeki kişiyi düşün. O kişi gibi hissetmeye, düşünmeye ve hareket etmeye başla. Ve en önemlisi, kendine inan. Unutma, sadece %1 bu bilgiyi alacak ve uygulayacak. Sen o %1'in içinde misin? Eğer cevabın evetse, bu videoyu beğen ve yorumlara "Ben değişiyorum" yaz. Birlikte dönüşüm yolculuğuna çıkalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.